Her insan hayatında inişler çıkışlar vardır. O dönem benim de hayatımın iniş hatta dip noktalarından bir tanesiydi. Birincisi kendimi o depresif halden kurtarmak için bir yürümeye <laughs> başladım. Öyle diyeyim, böyle ufak ufak yürümeye başladım ve ne zaman yürüsem kendimi çok daha iyi hissediyordum. Kafamdaki soruların cevaplarını buluyordum. İkincisi, o zaman 6,5 yaşında olan kızıma kalıcı bir miras bırakmak istiyordum. Yani hep söylediğim bir şey var, yani maddi bir şey bırakabilirsiniz. Ev bırak, para bırak, bina bırak istiyorsan ama doğru yönetilmediği sürece elinden uçar gider. Bu illa sen yönetemedin diye değil ama yani senin gene dışında oluşan şartlardan dolayı da bir ekonomik kriz gelir, her şey gidebilir yani. Ama öyle bir şey bırakmalıydım ki kızım bunu hayatı boyunca unutmasını istedim. Elinde bir güzel miras olsun istedim ve istediği her şeyi başarabileceğini göstermek amacıyla İstanbul'dan yaşadığı şehir olan Lozan'a yürümeye karar verdim. İlk tepki deli misin? Manyak mısın? Çünkü insanlar genelde korkuyla yaklaşır olaylara. İlk korkuyu düşünür. Ve daha protektiftir, koruyucudur insanlar. Seni seven insanlar da, sana önem veren, değer veren insanlar da hemen bir koruyucu bir şekilde ya deli misin falan filan. Veya o gözünde çok büyüttüğünden dolayı da bu tepkileri verdiğini düşünüyorum. Ama ne zaman ki ben bunu kendi iç duygularımla nasıl hissettiğimi düzgün bir şekilde anlattıktan sonra herkesin desteğini aldım ve bu da bana ayrı bir güç verdi ve motivasyonumu tabii ki daha da arttırdı. Ya bir hedefi koyuyorsun. Ondan sonra o hedefe nasıl ulaşacağını planlıyorsun. Oraya da odaklandığın zaman doğru şekilde analiz edip ilerlediğin zaman aslında birçok zorluğu aşıyorsun. Fakat senin dışında gelişen zorluklar olabiliyor işte. Bu doğa şartları olabilir. Nereden bileyim, Senin vücudundaki bir verdiği bir tepkiden dolayı çıkan bir zorluk da olabilir. Bu diz ağrısı olabilir, bel ağrısı olabilir. Sonuçta 15 kilo, aşağı yukarı 14-15 kilo yük taşıyorsun sırtında. Bu da sende belli bir zorluklar ve sakatlıklar yaratabilir. O zaman da bırakmak durumunda kalırsın. Fakat burada da ne oluyor? Kendini dinlediğin ve doğayı doğru dinlediğin zaman bence o hedefe adım adım ilerlemiş oluyorsun. Ne demek bu? Dizin ağrıyorsa, yani ben şimdi o günlük ortalama 35 kilometre yürüdüm buraya doğru giderken. Ya dizin ağrıyorsa 20. kilometrede 20. kilometrede bırakacaksın. Bunu daha 2-3 kilometre daha zorlayayım demeyeceksin. Veya nereden bileyim işte yağmur yağıyordur. İnatla ben o hedefe varacağım diye oraya doğru ilerlemeyeceksin. Yağmur yağıyorsa veya o anki hava şartları çok sıcak da olabilir, 35 derece, zorlamayacaksın. Çekip kenara <laughs> durmayı bileceksin. Ondan sonra zamanı geldiğinde yürüyeceksin. Ben mesela bu örneği de veririm. 3240 kilometre yürüdüm ben. Bunu kime sorsam yapabilir misin? O hayatta yapamam. Ben buradan bakkala kadar bile arabayla gidiyorum falan filan. Öyle düşündüğü sürece zaten hiçbir zaman yapamayacaksın. Ama aslında ben 35 kilometre yürüdüm. Sen belki 10 kilometre günlük yürüyerek bu hedefe varabilirsin. Birazcık daha uzun sürer. Fakat varabilirsin. Bir sürü macera perestle tanıştım. Hani bisikletle işte Amsterdam'dan çıkıp Pekin'e giden bir adamla da tanışmak hoşuma gitti. Nereden bileyim? İtalya'da bilmem ne köyünde kafeye oturduğum zaman, hesabı ödemeye gittiğim zaman işte hikayemi duyup hesabınız şu beyefendi tarafından ödendi denmesine kadar birçok keyifli olayla karşılaştım. Yeri geldi insanlar evini açtı. Manastır'da bile kaldım. O bile <laughs> çok büyük keyifti. Ve hikaye duyan herkesin tabii ki takdir etmesi o olayı. İşte görüyorlar, yürüyorsun. Nereden geliyorsun? İstanbul'dan. İstanbul mu? Wow, ayakla mı? Falan. Hep bu <laughs> klasik soru. Evet, ayakla. O yani her seferinde güzel konversasyonlar, diyaloglar insanlarla. Çok keyifliydi.
Kızıma ilk başta anlattığımda tabii ki anlamadı. Şimdi 6,5 yaşındaki bir çocuğun idrak seviyesiyle şimdiki aynı değil. Ama şimdi o zaman 6,5 yaşındaydı, şimdi 11,5 yaşında. Her buluştuğumuzda böyle arada açıyorum konuyu. Ne anladım bu yürüyüşten derken her seferinde tabii daha kafasında oturmuş bir cevabı alıyorum kendisinden. Şimdi söylediğim bir şey var. Ben hedef olarak İstanbul'dan Lozan'a koydum. 3240 kilometre yürüdüm, bitirdim. Bunu bitirmemiş olsam da şimdi ne olacaktı? İşte Hırvatistan'dan Karadağ'da ben geri döndüm. Benim dışımda demin anlattığım gibi dışımda gelişen şartlardan dolayı bırakıp dönmüş olabilirdim. Bu başarısızlık mı? Değil. Çünkü ben bir hedef koydum ve o adımı attım. Bence buradaki en büyük başarı o adımı atmak. Şimdi nereye bağlayacağım? Ben şimdi buradan geldim buraya 3242'yi bitirdim. Birinci hedef bitti. Birinci hedef adım atmakta, ikinci hedefi bitirdim. Koyduğum o şey diyeyim, yol haritasının sonuna kadar vardım. Ama asıl en büyük hedef bu olayı kızım tamamen idrak ettiği zaman aslında ben hedefime varmış olacağım. Aslında en büyük ana hedef odur. Kızım da dediğim gibi şu anda 11,5. Bence bunu tahmin ediyorum ki daha bir ileri yaşlarda tam olarak idrak edecektir. Ve ben onu idrak ettiğini anladığım zaman tamam hedefime varmış oldum diyeceğim. Kızıma vermek istediğim mesajın dışında benim aynı zamanda bir içsel yolculuğumdur. Bu da benim insan olarak gelişmemdir. Yürüyüş öncesi Serkan'la yürüyüş sonrası Serkan arasında tabii ki belli farklılıklar var. Benim hayata bakışım da veya insanlara bakışımda bir farklılıklar oluştu. Yani eskiden insanlardan <laughs> nefret etmiyorum. Eskiden de insanları seviyordum ama şimdi daha farklı seviyorum veya nereden bileyim eskiden de doğayı seviyordum ama şu anda doğayı çok daha iyi anlıyorum. Onun için arada büyük bir fark var. Yani doğanın neden işte şuradan ya bitki bir yerden fırlamışsa bir şey olmuşsa ha diyorum ki bunun bir nedeni var ve o nedeni daha iyi görebiliyorum. Aslında iki boyutludan özet olarak iki boyutludan üç boyutluya geçtim diyebilirim düşünce tarzında.
Daha farklı boyutlarla düşünebildiğimi görüyorum. Yani genel olarak işte toplam 10 tane ülkeden geçtim. Türkiye dahil. Hani başında Türkiye, sonunda İsviçre dahil 10 ülke. Genel olarak bir sıkıntı yaşamadım. Yani bir kere bir defa Yunanistan'da, bir defa Arnavutluk'ta. Ama bu hani çok ufak tefek olaylardı gerçekten. Yunanistan'da nasıl? Yunanistan'da alkollü, milliyetçi bir abimiz benim Türk olduğumu <laughs> öğrenince böyle hafif provokatif davranmaya çalıştı ki gene söylüyorum, kaç yüz kilometre yürüdüm Yunanistan'da, insanlar inanılmaz yakın davrandılar. Bir defa da Arnavutluk'ta. Arnavutluk'ta da işte nispeten diğer Avrupa ülkelerine göre daha fakir olduğu için hani dilencilik daha fazla diyeyim. Birkaç kilometre bir adamın teki bana yapıştı diyelim. Orada da <laughs> yine her zaman söylediğim gibi abiye birkaç kilometre yol yürütebildiysem ne mutlu bana. Bir kere hayal kurmaları bile güzel. Bu bir. İkincisi hayali gerçeğe çevirmek, dönüştürmek çok zor bir şey değil aslında. Genelde ne oluyor? İnsanlar mükemmelliyetçi olduğu için o hayaline başlamadan hop sönüyor, boş veriyor ve unutuyor. Öyle diyelim. Bir hayalin olduğu zaman o hayali gerçekleştirmek için adım atmalısın. Ve illa o adım attığın zaman o hayal gerçekleşecek diye bir şey yok ama adım atmak önemli. İlerlemeye başlarsın. Bir adım atarsın, arkasına bir adım daha gelir. Ve bir bakarsın o hayaline kavuşmuş olursun. Fakat bu kısa vadede olur, orta vadede olur, uzun vadede olur. Aradaki başarısızlıklar önemli değildir. O aradaki başarısızlıklar mutlaka okuyabiliyorsan o satır aralarını sana bir şey öğretir. Sizi heyecanlandıran olaylarda mutlaka bir adım atın. Onun peşinden gidin.